Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu sefer yanımda Utku ve Dede var. Bu sefer benim kuşlarım açık değil. Gördüğünüz gibi Utku Reis'in kuşları açık. Gel abi dolapçılarım şöyle. Bir bak abi dolapçılarım böyle. Abi benim dolapçılarım var ya. Ey yavrum ey dedi. Açtık bakalım Utku'da ne son dönemde neler olmuş. Dönekler neden azalmış? Ne besleyecekmiş? Amacı neymiş? Hepsini öğrenelim. Niyetinde ne beslemek? Bunlar ne Utku şimdi?
Dolapçı kelebek falan kaldı.
Arkadaşlar bunlar ne diye sorarken de Utku'nun kümesiyle çok alakam olmadığı için sürekli bir yerlerden bir şeyler getiriyor, bir şeyler koyuyor, götürüyor. Alıyor, geliyor. Beğenmediğini gönderiyor. Günde üç taneden aşağı kaçırmıyor. <laughs> Hobilerin arasında kuş kaçırmak oldu Utku'nun. Şimdi anlat bakalım ne var ne yok kuşlarda.
Aynı abi şu.
He?
Aynı kuşlar.
Aynı kuşlar mı?
Dolapçı aldım işte çakmak diye.
Bu ne mesela şu?
Hangisi?
Şu kırmızı beyaz. Mezattan almıştık bunu beraber. O değil mi bu?
Hmm.
Tamam, onu tanıyorum. Bu ne? Mavi.
Yakalama.
Yakalama. Bu dönek senin eski döneğin herhalde o.
Ee,
Şu kelebek ya, bunu da mezattan mı almıştık beraber?
e, patates.
Tamam, şunu yakalamışsın. Dönüyor mu yakaladın? İnsanlar merak ediyordu bunu.
Dönüyor tabii ama.
Dönüyor mu bu kuş?
Dönüyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Dönen o var. Mavaş var kelebeklerde. Telli var.
Tamam, hep kaçacak kuşlar almışsın. Başka ne var? Şu çakmak dolapçı güzel bir şeye benziyor.
Açmazdım bunu.
Onu nereden aldın?
Mezattan.
Kaça aldın bu kuşu mesela?
otuz.
Arkadaşlar şu kuşu otuz liraya almış. Çakmaklı var ya. Arap ne?
Hangisi? Onu mezattan aldım.
Şurada bir tane Arap var. Bantlı mı onlar?
Ha.
Tamam. Kaçakçılara gösterelim tek tek. Dönek var bir tane bantlı. O ne?
Yakalama abi.
Yakalama mı? Sen mi yakaladın?
Başka yer.
Başka yerde yakaladın.
Hmm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Utku'nun kuşları. Şu ne? Bak şu kuş güzelmiş ha, rengi mengi. Utku.
Ne ya?
Şu var ya.
Dolapçı abi.
Dönüyor mu?
Dönüyor.
Bu baska da Recep abinin baskası değil mi? Bizim yakaladığımız, at, attığımız geri gelen.
En çok kuşum olan kuşum oldu. He. O bende abi artık hobi var. Bir tane baskı kaldı.
He?
Hobi abi. Bir tane o kalacak. Bir tane dönek aldım abi.
Bir tane dönek almış arkadaşlar. Öö, bitiremiyor. Size de bir gösterelim. Bu arada bu kadar kuşu var. Sürekli kaçırıyor. Ee, sürekli gönderiyor.
Hı.
Göndersin ya. Önemli değil. Çok da fifi mi derlerdi? Fifi. Dönekçilikten yine vazgeçmiş. Büyük ihtimalle. Yapıyor bir şeyler. Çocuk da karışmıyor. Bellemiyoruz. Bir şeyler yapsın. Şu kuşu almış. Bu kuşu öve öve anlata anlata bitmiyor. Diyorum ki dönek havada belli olur. Şuna bir poz ver bakayım lan bana. Bir yakışıklı poz ver. Şu Galatasaray'ın dört, dört yıldızı da gözüksün birader. Heh. Şuradan alayım ben sizi. Bak lan dönek bir baksana kameraya. Hop.
Çevir şunun kafayı be. Tamam. Gel anlat bakalım bunu. Kaça aldın? Ne bu?
Bunun fiyat vermeye gerek yok abi.
Niye bu kadar bu kuşu sevdin? Onu söyle bana önce.
Hoşuma gitti abi.
He? Dur bakalım şöyle bir yakın alayım.
Çok hoşuma gitti.
Göster bakayım. Kuş geliyor, göstermem diyor. Arkadaş niye hoşuna gitti bunu? Bir de uçurmayacaksın herhalde bunu.
Uçurmuyor.
Neymiş bunun hikayesi? Yakalanmış mı bu kuş?
Yakalanmış. Çok iyi dönekmiş. Markalı.
Çok iyi dönek miymiş?
Hı hı.
Bu arada markalı dedin ya, herkes de aynı soru işareti oldu kafalarda.
Tanıdık biriye kalmış abi bunu.
Yok yok.
Mezarda.
Bana bak. Markalı deyince herkesin dönekçilerin özellikle şey geldi aklına. Ayağında, ayağında ne yazıyor ki?
Acaba benim döneğim var.
Acep.
Ne yazıyor abi onu da söyleyeyim.
Kaç paraya aldın onu söyle.
Bunu mu?
Evet, Utku fiyatını söylüyor. Yakalayan ona göre satarken de öyle satsın.
Yüzlük abi.
Kaç?
Bir tane yüzlük.
yüz liraya almış arkadaşlar bu kuş. Bizim burada bunlar on liraya gidiyor Hakan abi. yüz liraya almış arkadaşlar. Mezatta kaç kişi vurdu bu kuşu? Anlatsana bir hikayesini. Keşke o gün olsaydım da çekseydim.
Abi kaç para açıldı? elli mi? kırk mı? Öyle bir şey açıldı.
Niye sessiz konuşuyorsun lan? Şişt.
Baktım elli bir elli bir elli bir elli bir diyorlardı.
Sinema tiyatroda değiliz lan, biraz konuşsan oğlum.
İzledik aldık kuşu.
Dedene ver bakayım kuşla ilgili yorum yapacak. Baba bu kuşa yüz lira para vermiş bu arkadaş.
Ben de veririm valla. Kuyruğuna veririm onun yüz lira.
He? Ver dedene bir baksın bakayım.
Vallahi ben de veririm. Ben bunu zaten çok beğendim. Bu kuş çok güzel bir kuş abi.
Ne güzel kuşmuş.
Oo.
Kamerada daha güzel çıkıyor.
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir dönek yüz lira vermiş.
Yani abi zevk meselesi. Kuş.
Sen de verir miydin baba?
Ben de veririm o kuşa veririm.
Babam zaten her mezata gittim.
Ama ben görmeden vermez.
<laughs> Babam her mezata gittiğimizde bana da bir şeyler alın deyip para veriyor bize. Geçen gittiğimizde ka kara kafa tipi aldık ona.
Oğlum dişi mi lan?
O zaman video çekmiş miydim hatırlamıyorum ki.
Ha? Dişi oğlum ne erkek?
Video çektiysem. Utku peki bunlar uçuyor mu? Evet tamam, uçmuyorlar.
Uçuyor abi.
Oğlum o baskı bizim yakaladığımız baskı değil mi? Recep abinin çıktı. Tamam tamam gaza gelme. Fazla gaza gelme. Hop yan tarafa attı.
Fazla gelme.
Evet. Kuşlar yine yan tarafa atıyor. Dönekleri uçuyor. Evet. Dolapçı kalktı zor da olsa. Şöyle bir çekelim bakalım Utku'nun.
Uç uç. Sen ne yarayacaksın?
Bırak yerde de kuş kalsın ya. Şöyle bir çekeyim bakayım Utku'nun kuşlarını. Evet. Gördüğünüz gibi tekrardan sıfırdan kelebek yapmaya başladı Utku Reis.
Yapacağız ya.
Adams.
Gel.
Vallahi yapmış ha bu arada yine. Ben bayağıdır kuşlarını görmüyorum bu arkadaşın.
İzle döneyi çek sadece arada. Şu dönekler.
Ya çekiyorum çekiyorum ha.
Şu.
Güzel kuşlar yaptı ya.
Aa, oradan iyi yapar. Yapma abi.
Tamam o.
Yer of dolapçı güzel yapıyor bak şu şu.
O şeyi göstersene ben.
Şu var ya.
Mavi.
Bakalım onu da çekeyim hadi. Arkada dönen ne?
Gel.
Arkada dönen de güzel dönüyor ha.
Dolapçı şunu izle.
Ha siyah beyaz geldi bir tane. Bak bak bu bizim değil. Arap saz çapar geldi. Döndü geliyor.
Diyor mu?
Şey, Recep abi nereye doğru döndü? Utku kuşlarını al aşağı abi.
Yukarı gidiyorlar abi, ben bu kuşları anlamadım. Gel.
Yakalanmaya gidiyor.
Dolap çok güzel yapıyor ya.
Abi bir tane daha kuş geldi. Bu ne?
Yansıtıyorlar. Bunlar havadakiler komple benim değil mi?
En, en yukarıda bir tane var. Senin mi?
Gel.
Arkadaşlar Utku'nun kuşları.
Göneni çek, gönene bak. Sinekleri çek.
Kaçmıyor mu o? Çağırsana kuşlarını oğlum.
Gel.
Oğlum gönderdim kuşları hep.
Ay yazık ya.
Nereye gidiyor bunlar?
Vallahi yazık bunlara.
Sal benim kuşları sal.
Gel.
Önemli değil nasıl?
Aha. Ne oluyor, ne oluyor?
Sal benim kuşları, topla bunları oğlum. Başka türlü toplayamazsın. Utku.
Gel.
Sal. Ben sana diyorum iki dakikada ayırırız. Bak. Ben olsam açarım benim kuşları. Ne oldu niye?
Bu ne ya? Çekseniz oğlum kenara.
Oğlum atsana sen elinden çıkıyor.
Lavuklara bak. Gel.
Döneyi bıraksan oğlum. İçeriye atacaksın yanlışlıkla kuşu havaya. Bak.
Açacağım onu istiyor. Gel tamam şimdi
Kafa da kalıyor.
Geldi.
gel.
Bu arkadaş insin hepsi iner. Heh, kuşlar geliyor arkadaşlar. Şöyle çekeyim.
Göneni çek göneni.
O aşağı doğru giden de bir tanesi ayrıldı gidiyor. Ee, gitti o kuş. O kuş gitti.
Gönene bak.
Ha, yakaladı gönen de bu arkadaşlar. Abi kuş döner ha.
İşte bir.
Şu dolapçı oynat. Şu çok salak bir dolapçı ha. Göster bir duvar.
O benim değil ama.
Senin kuşu ya o şey var ya.
Değil o kuşum değil.
He?
Değil o.
Nasıl senin değil? Teneke gibi indi.
Benim değil abi bu kuş. Abi benim kuşum.
Değil mi? Vallahi de.
Vallahi değil.
Senin değil mi?
Nasıl değil lan? Çakmak dolapçı ayak yapma lan bize. Şerefsiz. Kuşları tanımıyoruz diye ayak yapıyor.
Kokmuş ayaklar abi.
Ha. E şey kaçtı. Diğeri.
Ha?
O bir tanesi gitti.
Hangisi? Kırmızı kişi.
Ha. Ha orada. Ha geldi geldi geldi. Kafalı ha.
Biraz
Çok güzel güzel kuşlar var ya.
Yapacağım yapacağım. Bir yirmi otuz tane daha yapacağım böyle.
Bu kuşu açtı kanadını patladı geldi geliyor.
Kelebek mi yapacaksın Utku?
Dolapçı.
Ne geldi?
Gel.
Oynat oynat. Arkadaşlar güzel bir kelebek. Oynat da inecek lan. Utku.
Aslanları salsam mı? Aslanları salsam mı? Sal bekle, sal. Sal koyalım, sal koyalım, sal tam zamanı. Sal karambol yap, sal sal sal. Vur sopayı, içeri sok sopayı, sok. Geldi baba, sen bir otur abi.
Adları ne bunlar?
Aslanlar. Arkadaşlar kuş uçuyor gördüğünüz gibi bir tane kelebek geldi. Utku da kelebeği görünce akan sular durdu.
Dönek abi kuşuna kelebek.
Dönek mi? Gidiyor. Şurada geliyor mu? Yardırdı geliyor. Çağır kuşları.
Gel.
Evet.
Kelebekler senin kuşların içine hepsi hazır buraya gel. Ma o bu makina ya. Şu kuş var ya.
Ama uçmuyor işte makine ama.
Uçmuyor ama ölüm makinesi ya.
Bu arada Utku'nun kuşlarla bizim kuşları da karıştırmış olduk böylece.
Hiç karıştırmadık. Bir de uf göneni çek göneni.
İlk defa karıştırıyoruz bu arada.
Göneni çek göneni yere çakacak kuş kendini. Sakin. May. Gel. Bana dolapçıyı da bak dönmüyor dedim var ya.
Şu bir buçuk saatlik iki kanat alıyor.
Oy.
Hop adama gitti.
Mavi şumarlıyor.
Ne kaldı? İki tane baskayla Arap kelebek mi kaldı benim? Lan kuş inecek daha Utku.
Dönek yok kuş ya.
Dönek değil o kuş, kelebek ya. Dönek öyle uçmaz.
Bilmiyorum o zaman evet.
Ben dönebilirim. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Bu arada Utku'yla kuşlarımızı da karıştırmış olduk.
İlk defa karıştırıyoruz.
Yeni videolarda görüşürüz. Utku'nun kuşlarını merak edenlere de gelsin kardeşlerime. Öpüldünüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.